Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle yine yaz bitmeden tırnaklarımıza çilek nail artı yapacağız. Haydi başlayalım. Ben yine kalsiyumumu tırnaklarıma güzelce sürdüm ve kuruttum. Fransız manikürü yaparak bu şekilde beyaz ojemizi tırnaklarımızın ucuna süreceğiz. Çileğimiz için kırmızı Flormar'ın bu rengini tercih ettim. Çileğimizin üstündeki noktalar için Flormar'ın yine bu ojesini, yaprağı için de Flormar'ın bu yeşil ojesini tercih ettim. Ve üzerine yine parlaklığını arttırmak ve kalıcılığını arttırmak için Flormar'ın bu hızlı kuruyan ojesini tercih ettim. Ve yine malzemelerimde küçük uçlu, ince uçlu fırçam ve noktalama kalemlerim. Haydi başlayalım. Şimdi tırnaklarımızın uçlarına beyaz ojemizi süreceğiz. Bu şekilde yine tırnağımızın hizasında sürüyoruz. Gördüğünüz gibi tırnağımızın hizasında sürdük. Diğer tırnaklarımıza da aynı şeyi uyguluyoruz. Fransız manikürüyle meyveler daha güzel görünüyor. Yani bunu yapmamın nedeni, daha önceki videomda da izle, izlediyseniz eğer kiraz yapmıştım. Meyveler e, şeffaf bir zeminde daha net görünüyor. Benim de amacım meyveleri net göstermek. Onun için altına, tabanına bir şey, başka bir kalsiyum dışında oje sürmedim. Bu şekilde ojelerimi sürdüm. Şimdi bunların kurumasını bekleyeceğim ve çilek deseninin üstüne öyle yapacağım. Şimdi frenchlerimiz kurudu. Onlar kururken ben diğer elime de sürdüm gördüğünüz gibi. Kırmızı ojemizi kağıdımızın üzerine damlatıyoruz.
Ve istediğimiz tırnağımıza nail artımızı yapıyoruz. Ben baş tırnağımı tercih ettim. İnce uçlu fırçama batırıp bu şekilde göründüğü üzere çileğimi yapıyorum. Ve yine bu tırnağıma bu tırnağıma yaptım gördüğünüz gibi. Şimdi bunun kurumasını bekleyeceğim. Ve üzerine siyah noktalarını yapacağım. Bu şekilde biraz büyütüyorum. Şimdilik taslağımız hazır. Kuruyunca siyah noktalarımızı yapacağız. Ojelerimiz kuruyana kadar yeşil yaprağını yapmaya karar verdim. Ve yine bir noktaya yeşil damlatıyorum. Ve ince uçlu yine fırçamla şu şekilde yaprak efekti veriyorum. Gördüğünüz gibi. Yine bu tırnağıma yaprak yapıyorum. Ve yine kurumasını bekleyip noktalarını yapacağım. Evet arkadaşlar, çileklerimiz kurudu. Şimdi siyah noktalarını yapacağız. Bir yere siyah ojemi damlattım. Şu şekilde ince noktalama kalemimle noktalar yapıyorum üzerine. Gelişi güzel. Aynı işlemi buna da yapıyorum. Gördüğünüz gibi çileklerimiz oldu. Şimdi yine kurumasını bekleyip üzerine top koltuğumuzu süreceğiz. Ben top koltuğumu sürdüm arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok da güzel iki tane çileğim oldu. Sizler de yapmak isterseniz lütfen YouTube kanalımı ziyaret edip abone olmayı, beğen tuşuna basmayı ve güzel yorumlarınızı yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.